Nerede bu çocuk? Okula geç kalacak.
Banyoda. Gelir şimdi.
Baba, nana baba, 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 baba. Hey şuna bak.
Ne oluyor ya?
Bak, inanamıyorum ya. Bak bak.
Ne oldu Emre?
Görmüyor musun?
Neyi?
Baksana baba ya.
Ne var anlamadım ki. Yara izi mi var?
Ya Nana sen de mi görmüyorsun?
Neyi?
Ya bıyık ya bıyık. Baksanıza bıyıklarım çıktı. Artık ben delikanlı oldum.
Ha evet evet gördüm. Çok da sert çıkmışlar.
Hadi çık yukarı da tıraş ol biraz. Böyle saç sakal birbirine karışmış gitme okula.
Yok bugün yüzüm dinlensin biraz. Yağmur iyi bak kızım, buna bıyık derler bıyık.
Oğlum oynama bıyıklarınla, çok ayıp.
Ne yapayım, hoşuma gidiyor. Nana ben akşam geç gelirim.
Ne?
Nedenmiş o?
Arkadaşlarla okul çıkışı takılırız biraz.
Okul çıkışı takılacak mısınız?
Tabii kızım, ne sandın?
Emre.
Ne ya, koca adam oldum artık. Bana çocuk gibi davranamazsınız.
Oğlum ne diyorsun sen ya?
Ya büyüdüm diyorum baba, büyüdüm, delikanlı oldum. Bundan sonra bana karışamazsınız diyorum.
Emreciğim biraz sakin ol istersen. Hı?
Yok yok anlaşıldı. Benim kendime bir hayat kurmam lazım. Sizinle olmayacak.
Nasıl yani?
Başka eve çıkacağım.
Başka eve mi?
Evet başka eve. Artık yalnız yaşamak istiyorum.
Emre! Emre!
Hakan üstüne gitme. Büyüyor işte, izin ver.
Ayrı eve çıkmasına mı?
Hayır canım, biraz özgür bırak.
Peki öyle olsun bakalım.
Hmm, hmm. Bıyık mı bıraksam acaba?
Taş, kes, makas.
Ben yendim.
Taş, kes, makas.
Açılın.
Taş, kes, makas. Taş, kes, makas.
Ne haber güzelim?
Aa.
Ne yapıyorsun ya?
Ne haber koçum, nasıl gidiyor? Her şey ayarında mı?
Emre, iyi misin sen?
İyidir birader, eyvallah.
Ne olmuş buna ya?
İyi bir şey olmadı kesin.
Emre, bu büyüme işine abartmadın mı sence? Hem o tespihi nereden buldun? Böyle kabadayı gibi davranınca büyümüş mü oluyorsun yani?
Sen anlamazsın kızım. Hem dizilerde görmüyor musun? Herkes ağır abilerden korkuyor. Herkesin benden çekinmesi lazım yavrum.
Hadisenin son klibini gördün mü oğlum?
Ayıpsın ya. Çok dümtek tek bir kız o ya. Uf.
Vay kanka, çok tuttum seni ya. Gerçekten çok <laughs> düm tek tek.
Heh, böyle. <laughs> Bir daha yapsana. <laughs> Oh.
Düm tek tek.
Ne oluyor burada?
Süpersin ya.
Kahvehane mi burası? Ne gülüyorsunuz beygir gibi?
Ya gıcık oluyorum şu Nebate ya.
Çok komik ya.
Şeytan diyor ki.
Ne yani, haddini mi bildir diyor.
Evet, aynen abicim. Çok kıyak bir numara biliyorum.
Hadi ya, anlatsana.
Cep telefonu ses alma özelliği var mı?
Var.
Heh, güzel. Dinle o zaman. Bak şimdi.
Yavaş atın oğlum.
Geçin yerlerinize. Aa! Çabuk. Emre, kalksana ya oğlum.
Bize ters öyle şeyler hocam.
Oğlum, senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Bana siz diye hitap edin, ciğerimi yiyin.
Delirdin mi sen?
Vallahi bana sıcak bastı. Bu konu çok uzadı hoca.
Aa!
Hadi bana müsaade, biraz hava alacağım. Eyvallah.
Oturun, oturun.
Al şimdi. Hadi kaydet sesini. Geliyor bak, hadi.
Hı hı.
Hadi göreyim seni.
Hadi göreyim seni.
Müdür hanım, okulla ilgili ilginç planlarım var. Mesela bir oyun parkı yaptırsanız bahçeye ne güzel olur değil mi?
Kızım, sen ne diyorsun? Aklını başına topla. Git arkadaşlarınla oyna. Her işe burnunu sokma.
Şş, gel gel.
Ne oldu, oldu mu? Aferin. <laughs> Aferin sana.
Müdür hanım çabuk. Lütfen çabuk bizim sınıfa gelin.
Ne oldu oğlum?
Çabuk çabuk, buna inanamayacaksınız. Acele edin lütfen.
Ne oldu çocuğum?
Biz de bilmiyoruz lütfen.
Hamza, bu ne? Hamza oğlum. Bir baksana. Ne oldu? Hamza.
Aa, ne yapıyor bu ya? Nesi var bunun? Ne yapıyor böyle? Bilmem ki. Ay.
Ay ya ne oldu buna böyle ya? Ben çok korkuyorum.
İşte hocam. İşte.
Ne oluyor burada böyle? İnsene aşağı oğlum.
Ee, hocam sormayın. Teneffüste ruh çağırıyorduk. Espri diye başlamıştık. Ama gerçekten ruh geldi. Annenizin ruhu.
Ne? A- annemin ruhu mu?
Evet. Zavallı Hamza korkudan böyle kala kaldı işte. Belki de onun içine girdi.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Oğlum in aşağı.
Oğlum demeyin bence. Sizin annenizin ruhu onun içinde çünkü.
Neler saçmalıyorsunuz siz? Ruh mu yok? Oğlum in aşağı. Kızım. Ama bu, bu, bu a- a- annemin sesi.
Sakin olun hocam.
Bakamayacağım.
Kızım her işe burnunu sokma.
Ay.
Ay.
Ya ben çok korkuyorum ya.
Bu ne ya? Çıkalım buradan.
Kesin bir şey var.
Ha! Kimse kıpırdamasın. Ne yapacağı belli olmaz.
Dur bakayım oğlum. Korkutma kızları. Ruh filan diye bir şey yok. Oğlum in bakayım sen de aşağı. Şaklama. Her işe burnunu sokma. Oyna. Anlamadım anneciğim. Oyna. Oyna.
Hocam gördünüz mü? Ben size demiştim. Lütfen dediğini yapın. Bakın arkadaşımızı esir aldı.
Her işe burnunu sokma. Oyna. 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 Oyna.
Hocam annenizin sözünü dinleyin. Arkadaşlar ne bakıyorsunuz? Oynayın hadi siz de.
Oyna. Oyna. Ay anneciğim oynuyorum bak bakın anneciğim.
Hadi. Heh, oh.
Oyna. Oynuyorum anneciğim bakın.
Heh, oh.
Her işe burnunu sokma. Sokmuyorum anneciğim sokmuyorum.
Hadi hocam. Heh.
Oyna.
Oynuyoruz işte.
Her işe burnunu sokma. Ay, ay anneciğim anneciğim oynuyorum bak. Her işe burnunu sokma. Oyna. Ah anneciğim bak. Bak anneciğim nasıl oynuyorum anneciğim. Oyna. Her işe burnunu sokma. Sokmam anne. Sokmam anneciğim.
Oynayın hocam. Oynayın. Oynayın.
Oyna.
Ne zaman bitecek bu?
Kızım. Oyna.
Oyna.
Ah anneciğim. Ah.
Oynayın.
Her işe burnunu sokma. Anneciğim oynuyorum.
Çaka.
Nasıl ama?
Süperdi.
Oyna.
Oynuyorum anneciğim, oynuyorum.
Her işe burnunu sokma.
Sokmuyorum anneciğim, sokmuyorum. <laughs> Çok süper.
Oyna oyna.
Oynuyorum anneciğim, oynuyorum. Oh, oynuyorum anne.
Kızlar, kızlar. Ne oldu? Biri mi korkuttu sizi? Nebahat yavrum, neden öyle bağırıyorsun? Annenle görüşmek istiyorum bu konuyu hemen. Yarın çağır gelsin.
Bir şey var. Bunun da içine başka birinin ruhu girmiş tabii. Kaçın. Sizi terbiyesizler sizi. Sizi densizler sizi. Seni küçük solucan. Demek sesimi kayda alan sensin. Seni çete lideri seni.
Öğretmenim onun hiçbir suçu yok. Her şeyi ben
Her şeyi ben planladım.
beraber planladık.
Hepinizin tek tek velisiyle görüşeceğim.
Öğretmenim lütfen şakaydı.
Şakaydı demek. Siz görürsünüz şakayı. Bu olayı gerekli mercilere taşıyacağım. Şimdi doğru sınıflarınıza. Hadi.
Benim güzel gözlü kardeşim ikimiz de bakayım.
Müdür hanım.
Sil gözyaşlarını, ben hallederim. Sen canını sıkma bebeğim.
Ben oğlunuz Özer'in okul müdüresi Nebahat Öğüt.
Nebahat Hanım'ın acil bir işi çıktı. O sizi sonra arayacak. Bak hoca, bu böyle olmuyor. Otur otur, rahat ol. Bak şimdi seninle iki yetişkin gibi konuşalım. Ne dersin? Biraz evvel kardeşimin canını sıkmışsın. Ee, benim kardeşimin canı sıkılınca tabii ki doğal olarak benim de canım sıkılır. Öyle değil mi hoca? Şimdi bu konuyu iki yetişkin gibi aramızda halledelim. Hı?
Sen kesin keçileri kaçırmışsın. Çık çabuk dışarı.
Bak, ben sesimi yükseltmiyorum. Sen de yükseltmeyeceksin. Belli ki bazı problemlerim var. Anlayışla karşılıyorum. Sakin bir zamanda konuşur hallederiz o zaman. Mühim değil. Eyvallah.
Allah'ım neler oluyor bu çocuklara. Hepsi çığırından çıkmış gibi. Yok, bu böyle olmayacak. İpleri elime almalıyım. Hah, Hakan Ertürk.
Maalesef hiç iyi terbiye almamış çocuklar. Yaramazlar, küstahlar, tembeller.
Biraz abartmıyor musunuz? Hem biliyorsunuz Yağmur hep sınıf birincisi.
Geçen sınavdan sıfır aldığını bilmiyorsunuz herhalde.
İyi de o bir kere olan bir şeydi.
Neyse, geçelim bunu. Ya bugün bana oynadıkları ruh çağırma oyunu? Yağmur'da başrolde.
Çok şaşırdım duyunca. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Hele o Emre. Kendini mafya babası sanıyor. Çocuklara şu kadar terbiye verememişsiniz. Siz benim muhatabım olamazsınız. Babasıyla görüşmem lazım. Hah, burada. Müdürün eski ajandası. Hmm. Evet, işte. İlgisiz bir baba olduğu çocukların durumundan belli.
Çıkın bakayım. Gülüm. Hallettim o işini.
Ne işini?
Nebahat'le meseleni. Sana bir daha bulaşmayacak.
Yeter Emre. Bırak artık böyle davranmayı. Sana hiç yakışmıyor.
Doğru söylüyor Emre.
Oo, tabii siz alışmışsınız metroseksüel erkeklere, küpeli, uzun saçlı tiplere falan. Ben bozuyorum şimdi sizi, değil mi? Bıyıklarım nasıl?
Bıyıkların mı?
Ne haber kuzen?
Haftaya gideriz o zaman. Eyvallah.
Şu Emre'nin durumu nedir sence?
Büyümenin böyle davranmak olduğunu düşünüyor sanırım.
Hakan'ın kulağına giderse bu sefer kesin yandık. Hayır, çocukların kontrolü tamamen Simge'nin eline geçer o zaman.
İyi de çocuklar büyüyor. Böyle şeyler çok normal.
Kulina, gel de bunu Hakan'a anlat o zaman. Ay Emre de büyümeyi yanlış anlıyor. Bıyığı çıktı diye adam olduğunu zannediyor.
O bir şeylerin sorumluluğunu aldığında büyüyecek aslında. Ama bunu şimdi anlatmak çok zor. İzin verin de kendi anlasın anacığım.
Gel.
Müdür hanım. İlkokul bölümünün boyası için işçiler geldi.
Aa, hafta sonu geleceklerdi. Şimdi ne boyası canım ders saatinde?
Vallahi müdür hanım bir aydır adamların peşindeyiz. Bir daha ne zaman yakalarız bilemiyorum.
İyi iyi. Hadi hazırlıklara başlasınlar. Servislere de haber verin.
Peki efendim.
Okulu bırakıp ticarete atılacağım. Yeterince okuduğumu düşünüyorum. Ticari bir taksi falan bakacağım. Ya hem araba kullanmak zevkli olmalı. Bir yandan da para kazanırım.
Sen ciddi misin oğlum?
Bak Hulusi. Bunlara iyi bak oğlum bunlara. Gördün mü?
O ne be?
Bıyık oğlum bıyık. Erkek adam bıyıkları çıktı mı para kazanır, anladın mı? Bizim de zamanımız geldi haliyle.
Dikkat dikkat! İlköğretim yedinci sınıfa kadar olan öğrencilerin dikkatine. Okulumuzun boya badana işleri yüzünden Bugün okul yarım gündür. Servisler çağrılmıştır. Velisiyle giden öğrenciler kütüphanede velilerini bekleyebilirler.
Oley!
O da güzel.
Hadi ben kaçtım.
Burada olmaz.
Değildir.
Pınar'cığım böyle gidemezsin.
Yani
Servisleri bekleyin dedi ya müdüre hanım.
Ya.
Duydunuz mu? Bu da benim bacımdır. Ona yamuk yapan bana yamuk yapmış demektir.
Emre!
Of. İlköğretimde okuyanlar amma şanslı. Ne güzel evlerine gittiler bile.
Oğlum şu Nebahat olmasa burası daha çok çekilir bir yer olacak ama.
Oğlum annem cepten aradı. Çanıma ot tıkayacak. Nebahat onu arayıp ağzına geleni saymış.
Oğlum benim de annem aradı. Çok kızdı. Uf. Hakan abine havale ediyorum seni dedi.
Petek gammazladı bizi, kesin eminim.
Sen de ne diye Özlem'e şakıyorsun hemen?
Doğru söylüyorsun. Tutamadım çenemi. Ama Petek'in de gidip hemen teyzesine söylemesi şart mıydı? Senin sevgilin olmasa ben yapacağımı biliyordum ama.
Oğlum sevgili miyiz değil miyiz bilmiyorum. Chat'te yazışırken kül kedisine aşık oldum ben. O doğru. Ama yüz yüze gelince Petek sanki daha farklı davranıyor. Yani bunda oturmayan bir şeyler var.
Yani sonuçta?
Ne bileyim ya, evlenecek halimiz yok ya. Takılıyoruz işte öyle.
O halde bizi teyzesine gammazladığı için küçük bir cezaya hak etti ha. Ne dersin?
Sonuna kadar kanka. O başka bu başka.
O halde gel benimle. Kantinden sosisli sandviç almamız lazım.
Tamam. Sosisli sandviç mi?
Evet.
Hadi hadi. Oğlum hadi ya.
Tamam aç aç aç.
Hadi.
Kimse yok değil mi?
Oo.
Şşt. Ee,
Yiyeceğiz.
Tamam şunu yesen. Ben de bunu.
Aa, şunlara bak. Aç kalmışlar.
Ye. Tamam tamam tamam.
Nasıl ödümüzü koparttılar pisler.
Hiç merak etmeyin. Teyzem hepsini ailesine şikayet etti. Arada kıyamam Selim'e de olan oldu ama ne yapalım. Baştan ipleri sıkı tutmakta yarar var.
Yapmışsın işte. Tesadüfen yaptım işte. Bir daha sorsan yapamam. Beni de çalıştır.
Çok midem bulanıyor.
Ne oldu Özer? İyi misin?
Ne bileyim, teneffüste sosisli yemiştim. O dokundu herhalde.
Of nasıl olur? Oğlum sakin ol.
Şu hale bak, tuvalete gitsene. Yoksa gözümüzün önünde çıkaracaksın.
Oğlum dur ya. Oğlum.
Selim ben çok kötüyüm. Şimdi kusacağım.
Oğlum, dur dostum sakin ol.
Sınıfta kusmasın.
Oğlum dur, şurada bir torba olacak. Çıkar şu torbaya da rahatla.
Sosisli... Sosisli bozuktu herhalde.
Kızlar e, siz bakmayın da mideniz bulanmasın.
Değiştireceğim şimdi.
Ay. Midem çıkacak şimdi.
Al şunu bana.
Bakamayacağım.
Tamam kızlar, açabilirsiniz gözlerinizi. Ya oğlum, bu ne ya? Çiğnemeden yutmuşsun sosisi. Şu hale bak. Ondan olmuş. Bakayım. Yok lan, bu bozuk falan değil. Çok lezzetli.
Ver bakayım. Yok yok, bozuk değil bu. Bütün yuttum ya, ondan olmuş.
Yok yok, güzel. Kızlar ister misiniz?
Alın ya. Hı?
Güzelmiş ha.
Vallahi.
Nereye?
Çok güzel ama ya.